Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Avrupakent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı inceleyeceğiz. Avrupa Kent'te son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında 56 seviyelerinden bir düşüş gerçekleştirerek 40 seviyesine kadar gerilediğini, devamlı bu kanalın kırmasıyla birlikte kısa vadeli yükselişin sonrasında 47 bölgesine 30 oluşan satışlarla tekrardan 41 seviyesine kadar düştüğünü görüyoruz. Özellikle son fiyat hareketlerinde de yaklaşık şöyle 2 haftalık bir süreçte de fiyat 43 ile 41 arasında sıkışmış kalmış arkadaşlar. Cuma günü negatif bir fiyatlamayla 42.10 seviyesinden kapanışını yapmış. Şimdi burada Avrupakent tarafına bakıldığında bildiğiniz gibi konjonktör çok fazla GYO'ları şu anda desteklemiyor. Fiyat da burada sıkışmış kalmış durumda. Buradan risk alınabilir mi? Evet, alınabilir. Mesela fiyat 41'e gelirse buradan alıp 43 bölgesinin geçilip geçilmediğini kontrol ederek isterseniz satış yapabilirsiniz. Pozitif fiyatlamalar için zaten 43'ün üstü gerekiyor. Yani 43-60 seviyesinin üstü gerekiyor. Bu direncin aşılmasıyla birlikte tekrardan 47-60-48 bölgesine doğru yükselişler görmemiz mümkün arkadaşlar. İsteyen bu bölgelerden risk alabilir veya hiç risk almak istemiyorsanız da özellikle fiyat 40 seviyelerine 39 seviyelerine doğru gerilerse buradan alıp tekrardan yukarı yönlü hareketlerle satış yapabilirsiniz. Yani Avrupakent tarafında alım niyetiniz yoksa hisseyi izleme listenize alın arkadaşlar. 41-40 bölgeleri gelmesini alıp tepki yükselişlerine satış yapabiliriz. Yani bir nevi al set kısa vadeli bir trade imkanı doğabilir burada size. Orta ve uzun vade için yükseliş için kesinlikle 47'nin üstüne fiyatlamalar ihtiyacı var ki tekrardan şuradaki zirvelere doğru bir yolculuk yapsın. Kısada 43 üstü pozitif. Kısada bu direnç üstünde fiyatlamalar yapabilirse 47-68 hedef olacaktır. Ancak buralardan yine satışlar olması mümkün. Fiyat daha önce buradan döndüğü için psikolojik olarak da direnç olarak çalışacaktır. Buradan oluşan satışlar sonrası çok fazla şuradaki gibi bir gerileme olmazsa kısa vadeli bir düşüş sonrası toparlayabilirse 51.30, uzun vadede 56.80 seviyesi Avrupakent tarafında hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Yani Avrupa Kent'e 41 ile 43 arası bakabilirsiniz kısa vadede. 43'ün üstü pozitif diye yorumlayabilirsiniz. Bunun üstüne tekrardan 47, 68, 48 bölgesine doğru yükselişler görmemiz mümkün. Burası geçilmediği sürece hareket devam edecektir. Geçebilirse arkadaşlar orta vadede 51, uzun vadede 56-80 seviyesi tekrardan hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Avrupakent teknik olarak bu şekilde. Cümleten bol kazançlar, hoşçakalın.